İdo Tatlıses ve Yasemin Şefkatli çiftinin bebekleri hastalığa yakalanmıştı. Güzel haberi paylaştı. Yasemin Şefkatli paylaştı. Allah kimseyi evladıyla sınamasın. İdo Tatlıses ve Yasemin Şefkatli iki bin yirmi bir yılında dünya evine girmişti. Ünlü çiftin Emir ve Ayel isimli ikiz çocukları dünyaya gelmişti. Ünlü çift bugün Ayel'i doktora götürdü. Instagram hesabından paylaşım yapan Yasemin Şefkatli, Allah kimseyi evladıyla sınamasın dedi. İbrahim Tatlıses ve Derya Tuna'nın oğlu İdo Tatlıses ile Yasemin Şefkatli iki bin yirmi bir yılında nikah masasına oturmuştu. Geçtiğimiz Temmuz ayında ikiz bebeklerin beklediğini duyuran ünlü çiftin oğulları yirmi iki Ocak'ta dünyaya gelmişti. Bebeklerinden birisinin ismi İbrahim Ayel, diğerinin ise Sinan Emir olmuştu. Instagram'ı sık kullanan ünlülerin başına gelen Yasemin Şefkatli yeni bir paylaşım yaptı. Yasemin Şefkatli yaptığı paylaşımda şükür beklerken çıldırdık notunu düştü. Daha sonra bir paylaşım daha yapan Yasemin Şefkatli çocuklarının birinin göz kanalından hastalığa yakalandığını söylemişti. Yasemin Şefkatli yaptığı paylaşımda bugün Ayelikom için güzel haber aldık. Allah kimseyi evladıyla sınamasın, hadi bitti gitti diyelim yazdı. Şefkatli'nin paylaşımına birçok kullanıcı geçmiş olsun ve taziye mesajlarını iletti. İdo Tatlıses ve Yasemin Şefkatli çiftinin bebekleri hastalığa yakalanmıştı. Güzel haberi paylaştı. Yasemin Şefkatli paylaştı. Allah kimseyi evladıyla sınamasın. İdo Tatlıses ve Yasemin Şefkatli iki bin yirmi bir yılında dünya evine girmişti. Ünlü çiftin Emir ve Ayel isimli ikiz çocukları dünyaya gelmişti. Ünlü çift bugün Ayel'i doktora götürdü. Instagram hesabından paylaşım yapan Yasemin Şefkatli, Allah kimseyi evladıyla sınamasın dedi. İbrahim Tatlıses ve Derya Tuna'nın oğlu İdo Tatlıses ile Yasemin Şefkatli iki bin yirmi bir yılında nikah masasına oturmuştu. Geçtiğimiz Temmuz ayında ikiz bebeklerin beklediğini duyuran ünlü çiftin oğulları yirmi iki Ocak'ta dünyaya gelmişti. Bebeklerinden birisinin ismi İbrahim Ayel, diğerinin ise Sinan Emir olmuştu. Instagram'ı sık kullanan ünlülerin başına gelen Yasemin Şefkatli yeni bir paylaşım yaptı. Yasemin Şefkatli yaptığı paylaşımda şükür beklerken çıldırdık notunu düştü. Daha sonra bir paylaşım daha yapan Yasemin Şefkatli çocuklarının birinin göz kanalından hastalığa yakalandığını söylemişti. Yasemin Şefkatli yaptığı paylaşımda bugün Ayelikom için güzel haber aldık. Allah kimseyi evladıyla sınamasın, hadi bitti gitti diyelim yazdı. Şefkatli'nin paylaşımına birçok kullanıcı geçmiş olsun ve taziye mesajlarını iletti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.